BEDİÜZZAMAN Said Nursi Hazretlerinin Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın Hicri 1400'de geleceğini haber verdiği açıklamasındaki bazı sırlar. BEDİÜZZAMAN Hazretleri Risale-i Nur'un çeşitli bölümlerinde çok sayıda delil göstererek Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın Hicri 1400'de yani miladi 1979 yılında geleceğini söylemektedir. Üstadımızın bu sözlerinden biri şöyledir. İstikbal-i dünyeviyede, dünyanın geleceğinde 1400 sene sonra yani Hicri 1400'de gelecek bir hakikati Hz. Mehdi Aleyhisselam'ı asırlarında kendi yaşadıkları dönemde karip, yakın zannetmişler. Sözler isimli eserde yer alan bu açıklamanın öncesi ve sonrası dikkatle okunduğunda Üstadımızın Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın Hicri 1400'de gelecek olmasının yanı sıra ahir zamanla ilgili başka önemli bilgiler de verdiği görülmektedir. 1. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışı kıyametin ilk alametidir. BEDİÜZZAMAN Hazretleri Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışını haber veren hadisleri açıklarken Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın sahabe ve tabi'in döneminde dahi beklendiğini söylemektedir. Asr-ı Saadet döneminde dahi Müslümanların kıyameti yakın olarak gördüklerini, kıyametin ilk alameti olan Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışını kendi devirlerinde umduklarını anlatmaktadır. İşte bu ibham, belirsizlik sırrındandır ki her asır, hatta asr-ı hakikat bin, hakikatin hakim olduğu asır olan asr-ı saadet dahi daima kıyametten korkmuşlar. Hatta bazıları şeraiti, kıyametin alametleri hemen hemen çıkmış demişler. İşte bu hakikati bilmeyen insafsız insanlar derler ki, ahiretin tafsilatını ders alan, müteyakkız kalpli, keskin nazarlı olan sahabelerin fikirleri, niçin 1000 sene hakikatten uzak olarak fikirleri düşmüş gibi, istikbal-i dünyeviyede 1400 sene sonra gelecek bir hakikati asırlarında karip zannetmişler. Bazı kimseler ise üstadımızın bu sözünde Hz. Mehdi Aleyhisselam'dan değil kıyametten bahsettiğini iddia etmektedirler. Bu büyük bir yanılgıdır. Çünkü üstadımızın kullandığı şerait hemen hemen çıktı sözü, kıyametin alametleri hemen hemen çıktı manasındadır. Kıyametin ilk büyük alameti ise Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurudur.
Asr-ı Saadet dahi daima kıyametten korkmuşlar. Hatta bazıları şeriatı hemen hemen çıkmış demişler. Yani kıyamet alametleri hemen hemen çıkmış demişler. Kıyamet alametleri. İşte bu hakikati bilmeyen insafsız insanlar derler ki, ahiretin tafsilatını ders alan, müteyakkız kalpli, keskin nazarlı olan Sahabelerin fikirleri niçin 1000 sene hakikatten uzak olarak fikire düşmüş gibi istikbal-i dünyevide 1400 sene sonra gelecek bir hakikati asırlarında karip zannetmişler. Kardeşim Mehdi çıktı mı kıyamet alametleri başlamıştır. Mehdi'nin zuhuruyla artık kıyamet kapıdadır. Herkes bilir bunu. İlk alamet Mehdi'nin zuhurudur. Hicri 1400'de de Mehdi'nin zuhur edeceğini anlamış oluyoruz. İlk kıyamet alameti olarak Mehdi zuhur ediyor. Zaten diyor ki bak, istikbali dünyevide 1400 sene sonra gelecek bir hakikati asıllarında karip zannetmişler. Kıyamet alametlerinin ilki Mehdi'nin zuhuru. Zaten Mehdi'nin zuhurundan sonra bütün alametler 5000 yıllık tarihin içerisinde olmayan harika olaylar 30 yılın içerisinde tamamı oldu. 100'e yakındır Mehdi'nin alametleri, tamamı oldu. Peş peşe. Bak 5000 yıllık tarih içerisinde yok. Böyle ittifakla olayların bir arada olduğu olay yok. İlk defa ve son kere oluyor.
Büyük İslam alimi Medineli Allame Muhammed bin Resul el-Hüseyni el-Berzenci de Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışının kıyametin ilk büyük alameti olduğunu şöyle anlatır. Üçüncü kısım. Hemen akabinde kıyametin kopacağı büyük alametler. Bu alametler de pek çoktur. Mehdi. Büyük alametlerin ilki Mehdi'nin gelmesidir. Bu hususta varid olan hadisler çeşitli rivayetlerde olmasına rağmen pek çoktur. 2. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı beklemek Müslümanları tembelliğe itmez, tam tersine şevklendirir. Bazı kimseler hadislere ve Kur'an'a uygun olmadığı halde kendilerince Mehdiyeti örtbas edebilmek için Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı beklemenin Müslümanları tembelliğe, atalete ittiği yanılgısını öne sürmektedirler. Bediüzzaman Hazretleri ise bu kimselere cevap vermekte ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı beklemenin Müslümanlar için bir şevk ve heyecan kaynağı olduğunu söylemektedir. Hem şu sırdandır ki Hazreti Mehdi Aleyhisselam, Süfyan gibi ahir zamanda gelecek eşhasları çok zaman evvel, hatta tabi'in zamanında onları beklemişler, yetişmek emelinde bulunmuşlar. Hatta bazı ehli velayet onlar geçmiş demişler. İşte bu da kıyamet gibi hikmet-i ilahiye iktiza eder ki vakitleri tayin etmesin. Çünkü her zaman, her asır kuvve-i maneviyenin, manevi kuvvetin takviyesine medar, vesile olacak ve yeisten kurtaracak Mehdi manasına muhtaçtır.
Üstadımız ne diyor? Her asır Müslümanların manevi kuvvetinin güçlenmesine, insanların ümitsizlikten kurtulmasına vesile olacak Mehdi inancına muhtaçtır diyor. Demek ki Müslümanlar her yüzyılda Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı heyecanla beklemişler. Demek ki Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı beklemek, müminlerin manevi kuvvetlerinin güçlenmesine vesile oluyor. Demek ki Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı beklemek, müminleri yeisten kurtarıyor, onlara şevk ve heyecan veriyor. Demek ki Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı beklemek Müslümanları tembelleştirir diyenler doğruyu söylemiyor.
Hem şu sırdandır ki Mehdi ve Süfyan gibi ahir zamanda gelecek eşhaslar çok zaman evvel, hatta tabi'in zamanında onları beklemişler. Bak, Deccalları ve Mehdi'yi ne zaman? Tabi'in zamanında beklemişler. Gelmiş diyorlar. Bekliyorlar. Bizimkiler ne yapıyorlar? 300 sene sonra gelsin diyorlar. Yahut hiç gelmesin, yahut şahsı manevi diyorlar. Bak, tabi'in beklemiş. Yetişmek amelinde bulunmuşlar. Yetişmek istemişler. Bunlar gibi kurtulmak istemişler. Ne diyor? Allah beni diyor Mehdi devrinden uzak tutsun istemem ben diyor. Değil mi? Birçok şahıs var. Hatta bazı ehli velayet onlar geçmiş demişler. İşte bu da kıyamet gibi hikmet-i ilahi iktiza eder ki vakitleri tayin etmesin. Çünkü her zaman her asır kuvve-i maneviyenin takviyesine medar olacak ve yeisten kurtaracak Mehdi manasına muhtaçtır. Mehdi tembelliğe mi vesile oluyormuş? Yeise mi, heyecansızlığa, şevksizliğe mi vesile oluyormuş? Yoksa bak diyor ki Bediüzzaman, çünkü her zaman her asır, her asır ama bak, kuvve-i maneviyenin takviyesine, yani manevi gücün artmasına medar olacak ve yeisten, ümitsizlikten kurtaracak Mehdi manasına muhtaçtır. Her yüzyılda beklenmesi gerekir diyor Mehdi diyor. O Mehdi'den kurtulmak isteyen tiplere bunu delil olarak göstertirsiniz.